İlikli kemik suyu.
Suyunun faydaları nelerdir? Kemik suyunda bulunan kolajen, kondroitin ve glukozamin, zayıflayan kıkırdak dokusunu güçlendirir ve kemik sağlığına destek olur. Ameliyat ve ciddi kazalar sonucu oluşan yaraların daha hızlı bir şekilde iyileşmesine destek oluyor. İçerdiği kolajen ve jelatin sayesinde, cildi yaşlanmaya ve kırışıklara karşı koruyor. Aynı zamanda, saçları ve tırnakları da güçlendiriyor. Kış aylarında ve mevsim geçişlerinde, grip ve nezle gibi durumların önüne geçmede ve mikroplara savaş açmada en güçlü silahlardan birisidir. Bağırsak sağlığı için çok önemli. Malumunuz bağırsak için artık ikinci beyin deniyor. Bağırsak florasının düzelmesinde, kemik suyunun çok büyük faydası olduğu söyleniyor, bu da direkt genel sağlığınıza yansıyor.
Kemiği oluşturan
Kollajen, suda erime özelliği düşük ama kendisi çok besleyici bir maddedir. Bu madde tek başına bile, temel besin öğelerinin alınmasına ve yapımına olanak sağlar. İçeriğinde bulunan arginin amino asidi, inflamasyon mekanizmalarını durdurması ile, kilo alma sürecini yavaşlatır ve mevcut kiloların bedeninizde daha az zarara sebep olmasını sağlar. Menopoz döneminde de, kemik erimesi görülmektedir. Kemik suyu tüketimi, kadınların bu dönemlerinde, bir hayli işe yaradığı tespit edilmiştir. Elbette sadece bu dönemde değil, önceki dönemlerde de, kemik suyu tüketilirse, bu tarz problemler yaşanmayabilir. İçinde bulunan glisin ve arginin gibi birçok amino asit, güçlü anti-inflamatuar etkilere sahiptir. Özellikle arginin, obezite ile ilişkili iltihaplarla mücadeleye yardımcı olabilir. Yapılan bir çalışmada, kandaki yüksek argininin, obez kadınlardaki iltihaplanmanın azalmasıyla ilişkili olduğu belirtilmiştir.
Kemiğin içinde
Yer alan ilik, vücudun bağışıklık sistemiyle birebir bağlantılı olan trombosit, eritrosit ve lökosit hücrelerinin üreyerek çoğalmasına katkı sağlar.
Kemik ilikleri
Soğuğa karşı koruyucu olmasının yanında, hastalık döneminin olduğundan, daha kısa sürede atlatılmasını sağlar.
Beynin iyileşmesinde
Rol oynayan hormonlara iyi geldiği kanıtlanmıştır. Depresyon belirtilerini azaltır ve ruh halini değiştirir. Geçirgen bağırsak sendromunuzu iyileştirmek için çok yararlıdır. Bağırsak duvarınızdaki delikleri, kemik suyu içeriğindeki kolajen ile onarabilir, böylece onlarca otoimmün rahatsızlık, depresyon, kanser, diyabet gibi sayısız hastalığı hem tedavi edip, hem de kendinizi bu hastalıklardan koruyabilirsiniz. Sindirimi kolay bir sindirim sorunlarını tedavi etmek için geleneksel olarak kullanılmaktadır.
yiyecek olarak,
Sadece tek başına ilaç olmayı başarabilen kemik suyu çorbaları bile vardır. Crohn hastalığı veya ülseratif kolit gibi sindirim sorunlarını iyileştirmek için kemikli et suları güçlü bir etkiye sahiptir.
Yapılan çalışmalar, düzenli olarak kemik suyuna çorba içmenin, tokluğu arttırabileceğini, kalori alımını düşürebileceğini ve zaman içinde kilo vermeyi sağlayabileceğini göstermiştir. Geçirgen bağırsak sendromunuzu iyileştirmek için çok yararlıdır. Bağırsak duvarınızdaki delikleri, kemik suyu içeriğindeki kolajen ile onarabilir, böylece onlarca otoimmün rahatsızlık, depresyon, kanser, diyabet gibi sayısız hastalığı hem tedavi edip, hem de kendinizi bu hastalıklardan koruyabilirsiniz. Sindirimi kolay bir sindirim sorunlarını tedavi etmek için, geleneksel olarak kullanılmaktadır.
Yiyecek olarak
Sadece tek başına, ilaç olmayı başarabilen kemik suyu çorbaları bile vardır. Crohn hastalığı veya ülseratif kolit gibi sindirim sorunlarını iyileştirmek için, kemikli et suları güçlü bir etkiye sahiptir. Yapılan çalışmalar, düzenli olarak kemik suyuna çorba içmenin, tokluğu arttırabileceğini, kalori alımını düşürebileceğini ve zaman içinde kilo vermeyi sağlayabileceğini göstermiştir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.